Ben Leyla AYYILDIZ. Bugün 27 Kasım 2013, 21 Aralık 2013 tarihinde yapılacak İş Güvenliği Uzmanlığı sınavı için hazırlıklara, çalışmalara devam ediyoruz. Sesli okuyoruz. Özet bilgileri sesli okuyoruz. Özet güncel mevzuatı sesli okuyoruz. Bu tarihe kadar güncellenmiş olan mevzuat 10. ayın, 11. ayın dahi düzenlemeleri, yeni gelen yönetmelik ekleri işlenmiş halde. Çocuk işçilerle ilgili çocuk ve genç işçilerin çalıştırma usul esasları hakkında yönetmelik 6 Nisan 2004, 21 Şubat 2013 ve 25.10.2013'te değişiklikler eklenmiş olan yönetmeliği okumuştuk. Şimdi yönetmeliğin eklerini okuyacağız. Ek 1, ek 2 ve ek 3 var demiştik. Ek 1, çocuk işçilerin çalıştırılabilecekleri hafif işler, sadece çocukların çalıştırılabileceği. Ek 2, genç işçilerin çalıştırılabileceği işler. Ek 3 ise biraz daha ağır iş. Bu Şubat ayında 21 Şubat'ta değişmiş. Ağır olduğu için de genç işçilerin daha büyük grup olan 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş genç işçileri kapsayacak şekilde biraz daha zor işleri buraya vererek sınıflandırmalar yapmış. Şimdi tekrar şöyle ilk bu sunumu, bu videoyu açabilirsiniz düşüncesiyle genç işçi ve çocuk işçinin yaşlarını tekrar okuyoruz. Onları uzun uzun bir önceki özetimizde anlatmıştık. Genç işçi 15 yaşını tamamlamış ancak 18 yaşını tamamlamamış kişiye, çocuk işçi ise 14 yaşını bitirmiş, 15 yaşını doldurmamış ve ilköğretim tamamlamış kişiydi. Çocuk işçi 14 yaşını bitirmiş olduğuna göre 15'inden gün alıyor ve 15 yaşın içerisinde oluyordu. 15 yaşını doldurmayacağı o 15 yaşın içerisinde geçen sürede çocuk işçi ismi şey yapıyordu. Genç işçi ise 15 yaşını tamamlamış ancak 18 yaşını tamamlamamış kişiyi 15'in içinde ilerleyecekti. 16'nın içerisinde, pardon 15 yaşını tamamlamış olduğu için 16'nın içerisinde ilerleyecekti. 17'nin içerisinde ilerleyecekti ve 18 yaşının içerisinde de ilerleyecekti. Toplam 3 yılda genç işçiye tekabül ediyordu. Şimdi ek 1'de çocuk işçilerden bahsediyor. Yani 15 yaşın içinde olan, 14 yaşını doldurmuş çocuklar neler yapıyorlarmış bakalım, hangi hafif işlerde çalışabiliyorlarmış.
Çocuk işçilerin çalıştırılabileceği hafif işler ek 1. 1. Düşme ve yaralanma tehlikesi olabilecek şekilde çalışmayı gerektirecek olanlar hariç meyve, sebze, çiçek toplama işleri. Evet, oldukça hafif bir iş. Kümes hayvanları hafif diyoruz ama tarlalarda çalışanlar bilir. Geri alıyorum. Hafif değil tabii ki ama zaten çocuklar şey yapıyor, çalıştırılıyor. Kümes hayvanları besiciliğinde yardımcı işler ve ipek böcekçiliği işleri. Esnaf ve sanatkarların yanında satış işleri. Büro hizmetlerine yardımcı işler, gazete, dergi ya da yazılı matbuatın dağıtımı ve satımı işleri, yük taşıma ve istifleme hariç gazete, dergi, o çocukluğumuzdan hatırlayalım, kitaplarda okuduğumuz gazete dağıtan çocukları bisikletleriyle, fırın, pastane, manav, büfe ve içkisiz lokantalarda komi ve satış elemanı olarak yapılan işleri çocuk işçiler çalışacaklar. Keşke komi vesaire satış elemanı olarak çalışmasalar. Satış eşyalarına etiket yapıştırma ve elle paketleme işleri, etiketlerdeki yapışkanlar kanserojen ve elle paketleme işleri. Keşke onlarda da etiket yapıştırmalarda da çocuk işçiler çalıştırmasalar ama yazmışlar. Kütüphane, fuar, panayır ve sergi yerlerinde yardımcı işler, yük taşıma ve istifleme hariç. Şimdi kütüphane, fuar, panayır, sergi yerlerinde yardımcı işler. Çocuğun da ilgisini çekecek işler, ağır işleri çıkarmış. Spor tesislerinde yardımcı işler, bu çok güzel. Aynı zamanda spor izleyecek, spora ilgisi olacak. Belki de işini bitirdikten sonra spor yapma şansı olacak. Çiçek satışı düzenlemesi işleri, bu da güzel. Şimdi devam ediyoruz. Genç işçilerin çalıştırılabileceği işler. Genç işçiler, tekrar söylemiştik, 16 yaşın içinde, 17 yaşın içinde, 18 yaşın içinde olan 3 yıllık süreçte genç işçilerin çalışabileceği işler ise meyve ve sebze konserveciliği, sirke, turşu, salça, reçel, marmelat, meyve ve sebze suları imalatı işleri, meyve ve sebze kurutmacılığı ve işlenmesi işleri, meyve olduğu için zararsız olarak görülmüş, bayağı da ama ağır işleri de yapıyorlar. Kurutmacılığı ve işlenmesi meyve ve sebze. Helva, bulama, ağda, pekmez imalatı işleri. Dikkat edersek ben şu anda fark ettim. Hepsi genellikle kasabalarda, köylerde yapılan işler ve bu çocuklar zaten köylerde, kasabalarda ailelerine yardım ediyorlar. Zaten çalışıyorlar. Sadece ailelerine değil, bu işlerden ekmek parası kazanıyorlar. Belki de bunu bu şekilde Bir mevzuata bağlı tutarak o çocukların sigortalı olarak çalıştırılması da sağlanmış oluyor. Zorunluluğu da sağlanmış oluyor. Bu anlamda bakılırsa da mantıklı geliyor. Helva, bulama, ağda, pekmez imalatı işleri, kasaplarda yardımcı işler, çay işlemesi işleri, zaten çocukların hep çalıştığı yerler, çeşitli kuru yemişlerin hazırlanması işleri, küçükbaş hayvan besiciliğinde yardımcı işler, süpürge ve fırça imalatı işleri. Zaten hep gözümde bunlarda çalışan çocuklar var. Küçükbaş hayvan besiciliğinde yardımcı işler, çoban çocuklar, süpürgelere yardım edilen çocuklar, elle yapılan ağaç oymacılığı, kemik, boynuz, kehribar, lüle taşı, Erzurum taşı ve diğer maddelerden süs eşyası, düğme, tarak, resim, ayna, çerçeve, cam ve emsali eşya imalatı işleri. Toptan ve perakende satış mağaza ve dükkanların satış etiketleme, paketleme işleri, büro işlerinde büro işleri ve yardımcı işler, ilaçlama ve gübreleme hariç çiçek yetiştirme işleri. Bu güzel, ilaçlama ve gübrelemeyi çıkarmış, zararlı olabilecek çocuklara, gençlere pardon. İçkili yerler ve aşçılık hizmetleri hariç olmak üzere hizmet sektöründeki işler. Diğer giyim eşyası, baston ve şemsiye imalatı işleri. Yiyecek maddelerinin imalatı ve çeşitli muamelelere tabi tutulması işleri. Yorgancılık, çadır, çuval, yelken ve benzeri eşyaların imalatı ve dokuma yapmaksızın diğer hazır eşya imalat işleri. Sandık, kutu, fıçı ve benzeri ambalaj malzemeleri, mantar ve saz kamıştan sepet ve benzeri eşya imalatı işleri. <laughs> Yine birçok çocuk çalışıyor. Yine kırsal kesimlerde yapılan işler bunlarda. Çanak, çömlek, çini, fayans, porselen ve seramik imaline işler, ait işler. Parantezce fırın işleri, silis, kuars tozu saçan işler hariç yine zor kısımları, tehlikeli kısımlarını çıkarmış. El ilanı dağıtım işleri. Zaten yapıyor çocuklar sokaklarda. Cam, şişe, optik ve benzeri malzeme imalathanelerinde üretime ilişkin işler. Fırın işleri ve silis kuars tozu saçan yine işler ile ısıl işlem, renklendirme ve kimyasal işler hariç. Bitkisel ve hayvansal yağların üretimi ve bunlardan yapılan maddelerin imaline ilişkin işler. Parantez içinde karbon, sülfür gibi parlayıcı ve tahriş edici çözücülerle yapılan pirine veya benzeri yağlı maddelerin ekstrasyon yoluyla yağ üretimi işlerinde ekstrasyon kademeleri hariç, pamuk, keten, yün, ipek ve benzerleriyle bunların döküntülerinin hallaç, tarak ve kolalama tezgahlarından ve boyama ile ilgili işlemlerden bölme ile ayrılmış ve fenni iklim ve aspirasyon tesisatı olan iplikhane ve dokuma hazırlama işleri, balıkhane işleri, şeker fabrikalarında üretime hazırlamaya yardımcı işler, balıkhane işleri de var. Araçsız olarak 10 kilogramdan fazla yük kaldırılmasını gerektirmeyen torbalama, fıçılama, istiflenme ve benzeri işler. Genç işçiler 10 kilogram taşıyabiliyordu biliyorsunuz. Su bazlı tutkal, jelatin ve kola imali işleri, sandal, kayık ve emsali küçük deniz araçlarının imalatı ve tamiratı işleri, küçük kayıklar vesaire, boya ve vernik işleri hariç zararlı olabilecek. Ek 2 de genç işçilerin çalıştırabilecekleri işlerdi. Ve ek 3 yine 21 Şubat 2013'te bu değişiklik yapılmış. 16 yaşını doldurmuş fakat 18 yaşını bitirmemiş gençler. İşçilerin çalıştırılabilecekleri işler. Bunlara şey demiştik, büyük genç demiştik. Bir toprağın pişirilmesi suretiyle imal olunan kiremit, tuğla, ateş tuğlası işleriyle boru, pota, künk ve benzeri inşaat ve mimari malzeme işleri. İki, kurutma ve yapıştırma işleri, yapıştırmayı da dahil etmiş. Kontrplak, kontratabla, yonga ağaçtan mamul suni tahta, PVC yüzey, kaplamalı suni tahta, emprenye işleri, parafinde eşya imali, kuş ve hayvan tüyü kıllarının temizlenmesi, keşke bunlar olmasa, didiklenmesi, ayrılması ve bunlara benzeri işler, plastik maddelerin şekillendirilmesi, plastik eşya imali işleri, PVC'nin imali, PVC'den mamul eşyaların yapımı hariç, keşke bu da olmasa, bu da kanserojen, mensucattan hazır eşya imali işleri, perde, ev tekstil, otomobil ürünleri ve benzeri, kağıt ve odun hamuru üretimi işleri, selüloz üretimi işleri, kağıt ve kağıt ürünleri yapılan her türlü eşya ve malzemelerin imali işleri, zahire depolarında işler ile un çeltik fabrikalarındaki işler, her türlü mürekkep ve mürekkep ihtiva eden malzeme imali işleri. Bir yönetmelik özetinin daha sonuna gelmiş olduk.